Ascend.
Evet.
Mighty power.
Herkes aklına. Ne yapsınlar? Harbiden.
Olympus. Legacy.
Eyvallah da. Hoş geldin. Taşlara vurdun ama X'i vurmadın. Sağ Sağ ol.
Ascend.
Bir tane daha vuralım. Ver gelsin.
Mighty power. Olympus.
Eyvallah, teşekkür ederim, hoş geldiniz. yüz kırk dört, yirmi dört, X, on spin. Hele izleyiz bakayım. Nasıl olacak bu iş?
Legacy. Ascend.
İkiye çıkıyor direkt. Bir buçuk da yok ya. Vur anasını. Yeni gelen herkes hoş geldi.
Mighty power. Olympus.
Abi düz alak biraz merdiven.
Legacy.
Olabilir abi.
Ascend. Mighty power.
Hadi ama ya.
Olympus. Legacy.
X'imiz güzel bu arada. sekiz x'imiz var. Haydi devamlı.
Ascend. Mighty power.
Of, X vur lan.
Olympus.
Harika bu arada, harika.
Legacy.
Çok güzel gidiyor. İşte bu. dört spinimiz var. Lütfen, lütfen, lütfen güzel ekranlar gelsin. Haydi. Haydi güzel ekran gelsin. Neredesin sen? Şuradasın. Nerede? Sen git.
Ascend. Mighty power. Olympus.
Şuradasın, tamam. Hiçbir şey vermemiş anasını satayım. Düz düz. bir bir iki ile başlıyor abi düzden.
Legacy.
Haydi be dedem, haydi be dedem.
Ascend. Mighty power. Olympus. Legacy.
Oğlum bu ne lan? Hiçbir şey ödemedi.
Ascend.
Oğlum kırmızı çerçeve açacaksın lan. Ben seni biliyorum lan süper getir. Açsana kırmızı çerçeveyi de. Atmıyorsun oğlum üç tane dört tane süper getiriyorsun ya.
Mighty power.
Oynuyoruz şurada.
Olympus. Legacy.
Yeşiller tek bak.
Ascend.
Yüzük. Bak yüzük de tek. Güzel abisi güzel.
Mighty power.
Her şey çok güzel gidiyor. <laughs> Niye böyle yapıyor ya? Her şeyi tek de bırakılmaz ki abi. Her şeyi tek de kalamaz yani.
Olympus. Legacy.
Kırmızı. Kırmızıyı da ver lan.
Ascend.
Yok, kırmızı da tek kaldı. Full sana ya. Yok. dört yüz elli hiçbir şey alamadık demiş. Sarı.
Mighty power.
on sekiz x var şurada lan.
Olympus.
Boş geçmese yüzük. Verdi. iki x yetmez ama be.
Legacy.
Bir iki x daha attı. iki x yetmez dedim, bir iki x daha attı. Helalim var lan dedi. Harbi var ya. İyi ayar veriyor. <laughs>
Ascend.
Bugün başka oyunlar mı denesek? Mesela. Örnek veriyorum. Ne gibi? on ikideki yayın için ne girelim mesela? Supreme'e girdim. Bugün farklı oyun. Supreme'den başka neye girebilirim ki? Mehmet falan. La o zaman ama biz çılgındık oğlum. Bir oyunda durmuyorduk. Oyundan oyuna, oyundan oyuna değiştiriyorduk. Şu an sabit bir oyunda oynamamız lazım.
Mighty power. Olympus.
Hı hı, hı hı. X vur lan. Eyvallah Allah, teşekkür ederim.
Legacy.
üç K'da ödeyecek. Oğlum Pogba ne kadar rahat söylüyorsun. üç K'da ölecek. <laughs> Sarılar.
Ascend.
Devam. Kupalar da geldi. Harika. Uf. Lan X vermedi. X. Taşlara bile verdi lan. X verseydi var ya.
Mighty power. Olympus.
Güzel. Kesti. Hayırdır mor. Yüzük tek. Tüh sana yüzüğü atmadı.
Legacy. Ascend.
yirmi bir. Pogba on bir dakika olmuş lan. İyi denedik bugün. Anlık da dokuz kişi olduk, anasını avradım. Ben anlamıyorum ne oluyor ne bitiyor. Haydi turbolayak. Haydi devam, haydi devam. Bir yirmiyi tamamlayak. Ona göre karar vererek Pogba, okey.
Mighty power.
Çift simli. Çok pahalı bir şey değildir ya. Çift simli telefon ne kadardır oğlum en fazla?
Olympus.
Giremedik giremedik lan içeri. Ne güzel.
Ah be. üç gösterdi, arkasına dört verdim lan. Helal lan sana dedi. Haydi devam.
Legacy.
Abartma lan. Bak bir. Eski telefonlarda var oğlum o. <clears throat> Ben sana bulacağım. Rahat ol.
Ascend. Mighty power.
Tamam, birini ona takarız, bir tane de takacak bir tane buluruz, rahat ol.
Olympus.
yedi spin kaldı. Haydi be. Güzel. Devam. Oğlum yüzükler. Sarılar. Ah be.
Legacy.
Dedi hiçbir şey ödemedim lan. X vur lan şuraya.
Ascend.
İyi bari. Biraz biraz da olsa ödeme aldık yani. sekiz yüz kağıt bereket versin.
Mighty power.
Hiç yoktan iyidir anasını.
Olympus. Legacy. Ascend.
Hadi aldın. Güzel. Girişte bir buçukta başladık. Süper Scatter'ın şeyini seviyorum ya. Farmını seviyorum. Güzel.
Mighty power.
Ben tutturuyorum yani. Şans açık. Farm iyi veriyor. Aynen bize iyi veriyor yani. Dışarıyı bilemiyorum.
Olympus. Legacy.
Bobby. on ikide ana kanal mı diyorsun? Ne diyorsun?
Ascend.
Tamam.
Mighty power.
Şu anlık kayalım.
Olympus.
Güzel. Devam. Şuradan biraz daha ödeme alsak da öyle gitsek güzel olacak.
Legacy.
yirmi yedi. Haydi bakalım. Saat on ikide ana kanalda görüşmek dileğiyle dostlar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Haydi bakalım. Telegram'dan oynayan dostlar, YouTube profilimden Telegram kanalımıza katılabilirsiniz.